Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir deney yapacağız. Bir şişenin içindeki suyu en hızlı nasıl boşaltabiliriz? İlk yöntemimizde özel bir şey yapmıyoruz. Sadece şişeyi ters çeviriyoruz. Suyun oldukça yavaş boşaldığını görüyorsunuz. Çünkü hava kabarcıkları suyun çıktığı yerden içeri girmeye çalışıyor. Bu hava kabarcıkları suyun akışını engelliyor. İkinci yöntemde şişeyi bir hortum oluşturacak şekilde çevirerek sallıyoruz. Bu sayede basıncı dengeleyen bir hava kanalı oluşuyor ve şişenin boşalma süresi oldukça azalıyor. Deneyeceğimiz son yöntemde şişeyi boşaltırken deliği bir pipetle açık tutacağız. Pipet sayesinde basıncın sürekli dengelenmesini sağlayan sabit bir hava akış yolu oluşturacağız. Başka önerileriniz varsa yorum kısmına yazmayı unutmayınız. Videoyu beğendiyseniz lütfen like atınız. Kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayınız.